Herkese merhabalar. Temmuz ayında yay burçlarını neler bekliyor? Gün gün onlardan bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Ben de daha çok motivasyonum artar ve daha değişik videolar sizler için hazırlamak, daha bilgi içerikli videolar hazırlamak için uğraşırım. Çok da uzatmadan hemen yay burçlarını Temmuz ayında neler bekliyor onlardan bahsedeyim. Yay burçlarını 1 Temmuz'da ay 1. evlerinde giriyorlar ve Şiron ve Venüs'le olumlu açıda arkadaşlar. Burada çocuklarınızla ilgili ya da yolculuklarla ilgili, uzaklara gitmekle ilgili olumlu gelişmelerin olduğu bir güne gireceksiniz. Plüto sizin para evinizde ve hedefler noktanıza olumlu açı yapıyor. Burada kariyer hedeflerinizle ilgili, parasal hedeflerinizle ilgili eski yarım kalmış işlerinizi tamamladığınız dönüşümsel etkiler mevcut. Tabii bu konuyla ilgili mücadele verdiğinizi de görüyorum burada. Devam ediyor bu mücadele. Çünkü ay düğümleri yıl sonuna kadar bir mücadele etkisi de verecektir burada. Yine Plüto'nun Neptün'le olan olumlu açısı da aile hayatında bazı yine hayallerinizi değiştirmek, dönüştürmek için de uğraşıyorsunuz diyebiliriz. Satürn sizin hala 4. evinizde, sizi biraz yine eve kapattığını söylüyorum her zaman. Bugün yalnız Güneş'le ve Merkür'le olumlu açıda olduğu için siz biraz ortaklı gelirler, parasal konularla ilgili ya da miras gündemleriyle ilgili ya da banka kredisi çekmek ve ödemelerinizle ilgili olumlu gelişmeler yaşayacağınız bir gün enerjisi mevcut. Yine Şiron 5. evinizde aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili var olan yaralarınızı şifalandırmak için uğraşıyorsunuz ve bunlarla ilgili de olumlu sonuçlar alıyorsunuz. Çünkü Mars ve Venüs'le olumlu açıda olduğu için Şiron bugünlerde buradan da olumlu etkiler alacaksınız diyebiliriz. Yine 6. evinizde günlük rutin hayatınızı ilgilendiren alanda Kuzey Ay düğümü, Jüpiter ve Uranüs var. Burada da yine hedefler noktasına olumlu açı verdiği için siz hedeflerinizi gerçekleştirebilecek olumlu pozisyonlar yaşıyorsunuz. Bu dönemde günlük rutin hayatınızın kalabalık olduğu, bereketlendiği, şanslı olduğunuz bir dönemden de geçiyorsunuz. Hedeflerinizi artık tutturmak üzeresiniz. Çünkü ayın ortasında artık ay düğümleri sizin günlük rutin hayatınızı terk edecek ve siz artık hedeflerinizi gerçekleştirmiş pozisyona geçeceksiniz. Uranüs'ün 6. evinizde olmuş olması ve hedefler noktasında da kariyer noktasında da olumlu açı yapmış olması hedeflerinizle ilgili hızlı karar verip olumlu sonuçlar aldığınız, ancak Mars da karesinden dolayı Uranüs'ün burada mücadele ederek de sonuca vardığınızı söyleyebiliriz. Yine 8. evinizde Güneş ve Merkür'ün kavuşumda olmuş olması da sizin ortaklı gelirlerden ya da banka kredili miras gündemleriyle ilgili yepyeni kararlar verdiğiniz ve burada bir anlaşmaya vardığınızı söyleyebiliriz. 9. evinizde Venüs ve Mars'ın olması da siz uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmak ya da uzaklardan gelir elde etmek, akademik kariyer yapmakla ilgili güzel kazançlar elde ettiğiniz bir günde mevcut diyebiliriz. 2 Temmuz'a geçtiğimizde arkadaşlar Ay Yay burcundaki seyrine devam ediyor. Mars'la olumlu bir açısı var. Ve burada siz atağa geçtiğiniz, uzaklara gitmekle ilgili, yolculuklara çıkmakla ilgili ya da yabancı bir eğitim almakla ilgili atağa geçtiğiniz bir dönem diyebiliriz. Yine 3 Temmuz'a geldiğimizde Ay sizin para evinize geçiyor ve burada bir dolunay oluyor. Burada sizin hayatınızda bir farkındalık gerçekleşiyor. Bir anlaşmayla ilgili farkındalık, bir parasal konuyla ilgili bir farkındalık gerçekleşiyor. Belki de burada bir artık parayla ilgili, maddi hayatınızla ilgili bir sonuç aldığınız bir dönem yaşıyorsunuz diyebiliriz. Burada Jüpiter'le de olumlu açıda olmuş olması dolunayın aslında size günlük hayatınızdan bir bereketin geldiğini de söyleyebiliriz. 4 Temmuz'a geçtiğimizde sizin para evinizde Plüto ile kavuşuyor. Ay ve hedefler noktasına gerçekten çok tatlı bir enerji veriyor ve burada dönüşümün, parasal konularla ilgili dönüşümün gerçekleştiğini ve hedeflerinizi tutturabildiğinizi söyleyebilirim. Yine unutmayalım, Plüto'nun ay düğümlerine zorlu açı vermesi biraz tabii ki durumu kolay hale getirmiyor, zorlaştırıyor ama yine de olumlu etkiler de mevcut. Tabii Uranüs'te de olan olumlu açısı ayın aniden karar verdiğiniz parasal konularla ilgili bir gündem yaşıyorsunuz diyebiliriz. 5 Temmuz'a geldiğimizde Ay Kova burcunda sizin 3. evinize giriyor. Yakın çevreniz, akrabalarınızla ya da eğitimlerle ilgili, dijital eğitim almakla ilgili bir konuda karar vermeye çalışıyorsunuz. Belki bunun ödemesiyle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Ya da kardeşlerinizin, kuzenlerinizin böyle durumu söz konusu olabilir. Bu konuyla ilgili hayatınızda belki de bir belirsizlik durumu var diyebiliriz. 6 Temmuz'a geldiğimizde Ay Kova burcunda ay düğümlerine olumlu açı yapıyor arkadaşlar. Sizin günlük rutin hayatınızda bazı sonuçlar alabildiğiniz, mücadele verdiğiniz, belki içsel olarak da bunu çok arzu ettiğiniz bir alandan bunu günlük hayatınıza aktarabildiğiniz olumlu bir enerji var denilebilir buraya da. 7 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Satürn'e kavuşuyor ve Güneş'le olumlu etkisi var. Merkür'le olumlu etkisi var. Burada yine ortaklı gelirler, evden gelir elde etmek, evde bir karara varmak, belki bir miras almakla ilgili de olumlu sonuçlar var diyebiliriz burada. 8 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay hala Balık burcunda sizin 4. evinizde ve Neptün'le kavuşuyor burada. Önünüzü göremediğiniz aile hayatınızla ilgili konularda artık bir evreka dediğiniz, belki de olumlu bir durumla karşı karşıya kaldığınız bir durum söz konusu olacak burada. Belki de uzun zamandır gerilim yaşadığınız bir konuyla ilgili ya da belirsiz olan bir konuyla ilgili artık hayatınızda bir netlik, belki de zekice bir planın sonuca varması ile ilgili, bu da yine alacaklarla ilgili olabilir. Bir sonuca varması ile ilgili gündem yaşayacaksınız. 9 Temmuz'a geldiğimizde Ay sizin 5. evinizde. <clears throat> Aşk hayatınız, çocuklarınız, şansınız, borsa gelirleri ile ilgili fırsatlar var önünüzde. Burada bir yandan fırsat var ama bir yandan da böyle bir anlaşmazlık da var. Böyle bir gerilim de var. Belki ödemelerle, bir anlaşmalarla ilgili bazı gerilimler, pürüzler çıkabilir burada. Bu sizi geriyor olabilir ama bir yandan da sizin yükseleninize olumlu açı verdiği için de siz olayı çözebileceksiniz gibi duruyor. 10 Temmuz'a geldiğimizde Ay Şiron'la sizin yine 5. evinizde kavuşuyor. Venüs ve Mars'a olumlu açısı var. Ancak Güneş ve Merkür'e de zorlu açısı var. Yine borçlar, ödemelerle ilgili ya da eşinizin gelirleriyle ilgili bir mücadele var burada. Ama sizin çocuklarınız veya aşk hayatlarınızı ilgilendiren ya da yurt dışından gelen gelirlerle ilgili şansınızın artması ile ilgili oldukça güzel potansiyeller var. Mars'ın da bu dönemde sizin tam da kariyer evinize girmiş olması aslında kariyer hayatınızla ilgili, hedeflerinizle ilgili, amaçlarınızla ilgili koşuşturmaya başladığınız bir dönemden geçeceksiniz ve burada şifalanacaksınız denilebilir. 11 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay 6. evinize giriyor. Boğa burcunda ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Ve burada yine Mars'a olumlu açı verdiği için amaçlarınızı gerçekleştirebileceğiniz, günlük hayatınızda hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz olumlu bir pozisyon var. 12 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Uranüs'te kavuşuyor. Sizin yine günlük rutin hayatınızı ilgilendiren alanda ve Venüs'le bir kare açısı var. Burada ani karar vermemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü yanıltıcı bir enerji var. Fevri davranabileceğiniz bir potansiyeliniz var aslında. Belki eşinizle ilgili bir fevri davranış söz konusu olabilir. Ancak burada fevri davranırsanız da özellikle uzaklardan, yurt dışından gelen gelirlerinizle ilgili ya da uzak yerlerden gelen gelirlerinizle ilgili yanıltıcı kararlar verebilirsiniz. Burada dikkatli olun lütfen. 13 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'nda sizin evlilik ortaklık evinize giriyor ve burada hedefler noktanıza olumlu açı yapıyor. Ama Mars'la da zorlu bir açısı var. Hedefleriniz, amaçlarınızla ilgili, belki eş hedefleriniz, amaçlarınızla ilgili bir mücadele söz konusu olabilir. Belki bir çatışma söz konusu olabilir. Bu konuda dikkat edin ama hedeflerinizle bir yandan tutturabildiğiniz bir enerji var. Ayın Plüto'yla da olan olumlu açısı aslında sizi parasal konudan da <clears throat> dönüştürdüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. 14 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay hala 7. evinizde, o evlilik ve ortaklık evinizde. Burada ayın Şiron'la olan olumlu açısı aslında çocuklarınızla ve aşk hayatınızla ilgili yaralarınızı iyileştirmeye çalıştığınız, bunun için de mücadele verip olumlu sonuçlar aldığınız bir dönem var önünüzde diyebiliriz. 15 Temmuz'a geldiğimizde ise ayın ay düğümlerine olan olumlu açısı sizin 7. evinizden, yine evlilik ortaklık evinden, burada evlilik ve ortaklıkla ilgili günlük rutin hayatınızı dönüştürmeye çalıştığınız, bir dönem var diyebiliriz. Çünkü Mars'a ve Venüs'e de olan olumlu açısı ayın burada sizin yine kariyer hedeflerinizle ilgili ya da tamamen hedeflerinizin sonuca varması ile ilgili olumlu gelişmelerin var olduğunu söyleyebiliriz. 16 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda sizin ortaklı gelirler evinde bir mirasa sahip olmakla ilgili olumlu bir fırsat verebilir size. Bir kredi çekmekle ilgili, eşinizin geliriyle ilgili bir fırsat verebilir. Burada ciddi kararlar aldığınız bir dönem var önünüzde diyebiliriz. Aniden ortaya çıkabilecek bir durum söz konusu. Aniden bir bolluk bereketin olabileceği bir durum söz konusu olacak denilebilir. 17 Temmuz'a geldiğimizde ise burada bir yeni ay var arkadaşlar. Sizin 8. evinizde ortaklı gelirlerden gelir elde etmekle ilgili yeni bir döneme başlıyorsunuz aslında ama bu kolay olan bir durum değil. Çünkü bir mücadeleden bahsediyor. Mücadele etmek zorundasınız. Bir sonuca varmak zorundasınız. Bu sizi ortaklı gelirler evinden olduğu için kredi çekmek, miras elde etmekle ilgili hayatınızda yeni bir dönemin başladığını söyleyebiliriz. 18 Temmuz'a geldiğimizde ise <clears throat> burada bir yeni dönem başladı sizin hayatınızda parasal konularla ilgili ve artık sizin hedef noktanızda ay düğümleri burç değiştiriyor. 1,5 yıl boyunca sizin hedef noktanız aşk hayatı, çocuklarla ilgili gündem yaşayacaksınız. 1,5 yıl boyunca şansınızı artırmak, aşk hayatınızı belki bekarsanız bu hedef noktanız olacak ya da dediğim gibi çocuklarınız en önemli hedef noktanız haline gelecek ve bunlarla ilgili amaçlarınızı gerçekleştirmek için çalışacaksınız, didineceksiniz. Bu duruma girdiğimizde aslında bir mücadeleyle birlikte giriyoruz. Kolay bir geçiş değil bu. Zorlu bir geçiş ama bizi dediğim gibi zaman zaman yoracak, zaman zaman da şifalandıracak enerjileri olacak. 18 Temmuz'da Ay Aslan Burcu'na geçiş yapmış oluyor. Burada sizin yolculuklara çıkmak, uzaklara gitmekle ilgili hayatınızda bazı gerilimli durumlar var diyebiliriz. Bu konulara dikkat edin. Ay düğümlerine çünkü zorlu açı veriyor burada gökyüzü. Siz bununla ilgili bir eğitim almak, bir akademisyenlikle ilgili mücadele verdiğiniz bir dönem yaşayacaksınız diyebiliriz. 19 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay hala Aslan Burcu'nda 9. evinizde yükseleninize olumlu açı verdiği için siz burada bir şeyleri çözümlemeye başlamış durumdasınız. Ayın Şiron'la da olan olumlu açısı aslında aşk hayatınızla ilgili, çocuklarınızla ilgili ya da sizin akademik kariyerinizle ilgili durumları çözdüğünüz, çözmeye başladığınız ya da sonuç aldığınız bir döneme doğru giriş yaptığınızı söyleyebiliriz. 20 Temmuz'a geldiğimizde Ay Aslan Burcu'ndan çıkmak üzere Ay düğümlerine çok olumlu açı veriyor. Burada siz hedeflediğiniz akademik kariyerle ilgili, bu hangi alanda olursa bir kariyerle, akademik kariyerle ilgili Hedeflerinizi gerçekleştirebildiğiniz ya da bunu sevgilinizin veya çocuğunuzun gerçekleştirebildiği bir pozisyon olacaktır burada gökyüzünde. 21 Haziran'a geldiğimizde ise Ay sizin kariyer evinizde ve Mars'la kavuşuyor ve siz Jüpiter'le de çok olumlu açısı var. Siz kariyer hayatınızla ilgili bugün bolluğun, bereketin, şansın, fırsatın yakaladığınız, belki çok felsefi davrandığınız ve atağa geçtiğiniz, belki planlı davranıp atağa geçtiğiniz bir dönem yaşayacaksınız. Ayın Mars'la kavuşumu pek sevilmez astrolojide ama burada Jüpiter'le olumlu açıda olduğu için sizin kariyer hayatınızla ilgili bir ataktan bahsedebiliriz. Atağa geçmekten bahsedebiliriz ve bundan olumlu sonuç alıyorsunuz. 22 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'nda kariyer evinizde hala yolculuğuna devam ediyor ve Uranüs'le olan olumlu açısı sizin günlük rutin hayatınızda hızlı davranıp sonuç aldığınız güzel bir gün enerjisi var diyebiliriz. 23 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Terazi Burcu'nda ve sizin 11. evinizde sosyalleşmek, sosyal gelirler elde etmek, sosyal projeleri imza atmakla ilgili ve bundan gelir elde etmekle ilgili olumlu fırsatlar var. Ancak Ayın Neptün karşıtlığı da biraz kandırmalara maruz kalabileceğinizin enerjisi de var. Buna dikkat edin. 24 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Terazi Burcu'nda hala sizin 11. evinizde Venüs'le olan olumlu açısı aslında siz yine hedef noktanızda belki uzaklardan gelen Venüs yavaşladığı için bu dönemde uzaklardan gelen gelir veya kişiyle ilgili bir yavaşlık, işte gelmeyişi, gelemeyişi, paranın veya kişinin ile ilgili bir durum yaşayabilirsiniz. Burada bir mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Zorluk yaşayabilirsiniz veya dengeniz şaşabilir denilebilir burada. 25 Temmuz'a geldiğimizde Ay Terazi burcundaki seyrine devam ediyor. Güney Ay düğümüyle kavuşuyor ve burada sosyal çevrenizden birinin kaybı bile olabilir arkadaşlar. Ya da burada sosyal çevrenizden bir durumun kaybı, hayatınızdan bir arkadaşınızın çıkması ya da bununla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Ama burada olumlu olan taraf, burada ne gidiyorsa aslında sizin için olumluya <clears throat> doğru gidiyor. Çünkü Venüs'le olumlu açısı ve Merkür'le olumlu açısı da burada sizi bu kaybın aslında faydanıza dönüştüreceğiniz bir noktaya getirdiğini, gidişin sizin için hayır getirdiğini de söyleyebiliriz. 26 Temmuz'a geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda sizin 12. evinizde ruhsal alandan biraz içe kapandığınız bir dönem ama bu içe kapandığınız dönemde siz kendi kendinize kararlar verebileceğiniz bir içsel bir durumu yaşayıp burada dönüştürebileceğiniz olumlu etkiler var. Çünkü Satürn size burada evde <clears throat> evde karar veriyorum demek diyecektir size ve bu sizin faydanıza olacaktır. 27 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay sizin yine 12. evinizdeki seyrine devam ediyor. Neptün'le olan olumlu açısı aile hayatınızla ilgili hayallerinizi gerçekleştirebilecek, dileklerinizin, dualarınızın kabul olduğu olumlu bir enerji var gökyüzünde. Bunu değerlendirin ve 28 Temmuz'a geldiğimizde ise 28 Temmuz'da Ay Yay burcuna geçiyor ve burada sizin birinci evinize girdiği için hedefler noktanızı olumlu açı yapıyor. Ancak Satürn'le ve Mars'la olan kare açısı da sizi ev ve aile hayatı arasında bir mücadele vermeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü iki tane malefik gezegene gerilimli açı yapmış olması ayın aslında burada bir zorluktan bahsediyor. Özellikle Satürn retro olduğu için bu dönemde aslında eski olan bir durumun, ailede eskiden gelen bir durumun çözülmesi için mücadele verildiğini de söylüyor. Ama burada destek size uzaklardan, yabancı dillerden, yabancı kişilerden ya da uzaklarda yaşayan insanlardan destek verdiğini de söyleyebiliriz. 29 Temmuz'a geldiğimizde Ay Yay burcunda, bugünün enerjisi güzel sizin için, şifalanma enerjisi, kazanç enerjisi gibi durumlar söz konusu olacak. Burada gerçekten çocuklarınızın şifalanması, uzaklarla ilgili meseleleriniz varsa bu durumların şifalanması ile ilgili olumlu fırsatlar var gökyüzünde sizin için. Güzel bir gün enerjisi diyebiliriz ve 30 Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Oğlak burcunda sizin para evinizde kariyerden gelir elde etmekle ilgili oldukça atağa geçtiğiniz bir dönem. Ayın Mars'la olan olumlu açısı sizi çok hızlı hareket ettirecektir ve buradan gelir elde edeceksiniz. Hızlı kararlar verdiğiniz, atak olduğunuz ve ciddiye aldığınız konuyu, ciddiye aldığınız bir durum söz konusu olacak ve burada başarı elde edeceksiniz diyebiliriz. Ve son olarak 31 Temmuz'a geldiğimizde Ay Temmuz ayını Ayın Plüto kavuşumuyla sizin para evinizde gerçekleştiriyor ve Uranüs'le olan olumlu açısı da sizi burada gökyüzü diyor ki hızlı karar ver, günlük rutin hayatlarında para konusuyla ilgili hızlı karar ver, dönüştür ve harekete geç diyor ve buradan sizi besleyeceğini ve destekleyeceğini söylüyor diyebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Temmuz ayı şimdilik bu kadardı. Ağustos ayında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla da paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Gökyüzünden bereketin ve dönüşüm enerjisinin ve size paranın yağdığı bir ay geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.